Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bu videomuzda mikroorjinal Yayınları T Y T bir denemesi geometri çözümünü yapacağız. otuz birinci soru. Tepe açıların ölçüleri yüz yirmi ve doksan derece olan şekil birdeki iki ikizkenar üçgenin eşit kenarları aynı uzunluktadır. Bu üçgenler birer kenarları çakışacak şekilde şekil ikideki gibi yerleştirilmiştir. Buna göre soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü kaç derecedir? Dikkat edersek ikizkenar üçgenler var. Burası bir ikizkenar dik üçgen arkadaşlar. Dolayısıyla buradaki açımız doksan derece. Diğer üçgene baktığım zaman bu da ikizkenar üçgen ama tepe açısı kaç derece? yüz yirmi derece. Tepe açısı yüz yirmi ise buradaki açımız kaç derece olur? otuz derece olur. Bu da bir ikizkenar olduğu için bu kenarla da bu kenar nedir? Eşittir diyoruz. Şimdi buraya dikkat edersek burada tepe açısı otuz derece olan bir ikizkenar üçgen var. yüz seksenden otuzu çıkardığımız zaman yüz elli ikiye bölünecektir. Buradaki açı yetmiş beşe, buradaki açı yetmiş beş diye bölünecektir. Soru işaretiyle gösterilen açının ölçüsü yetmiş beş derecedir diyoruz. Cevap A şıkkıdır. otuz ikinci soru. Kırmızı renkli ikizkenar dik üçgen, mavi renkli dik üçgen ve yeşil renkli dik üçgen birer kenarlar çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Bu üçgenlerin santimetre kare cinsinden alan değerleri üzerine yazılmıştır. Buna göre boşta kalan iki köşeyi birleştiren x uzunluğu kaç santimetredir? Burası dik üçgenler olduğu için köşeler nedir? Diktir. doksan derece diye yazarım. Uzunluğa x dersek buradaki uzunluk da x. Alan iki dik kenarın çarpımının yarısıydı. Yani x çarpı x, x kare bölü iki dediğimiz ifade sekize eşittir diyoruz. Buradan arkadaşlar x kare eşittir on altı olur. Dolayısıyla x uzunluğu dört santim olur diyoruz. Şimdi x'e dört değerini yazalım arkadaşlar. Buradaki uzunluk dört. Aynı şekilde buradaki uzunluk da ne? dört. Mavi üçgene bakalım. Mavi üçgenin alanı on iki vermiş. Alan on iki olması için buradaki uzunluğun arkadaşlar altı olması lazım. Çünkü dört ile altının çarpımı yirmi dört bölü iki on iki verir. Peki yeşil üçgene baktığımız zaman yeşil üçgende alanın on altı olması için buradaki uzunluğun sekiz olması lazım. Çünkü dört ile sekizin çarpımı otuz iki bölü iki on altıyı veriyor. E şimdi buraya bakalım. altı, sekiz, on özel üçgenden dolayı x uzunluğu on santimdir diyoruz. Cevap C şıkkıdır. otuz üçüncü soru. Düz bir yere dik konumda olan altı metre uzunluğundaki bir lamba görseli aşağıdaki gibi verilmiştir. Güneş ışınlarının yer ile yaptığı geniş açının ölçüsü dar açının ölçüsünün üç katıdır diyor. Güneş ışınının yerle yaptığı geniş açının ölçüsü diyor, dar açının ölçüsünün üç katına eşitmiş. Alfa dersem burası üç alfa oluyor. Doğru açı Yani dört alfa dediğimiz ifade yüz seksene eşittir diyoruz. dörde böldüğümüz zaman alfa açısı kırk beş derece olur diyoruz. Alfa açısına kırk beş derece yazalım. Burası kırk beş. E burası dik doksan derece. Aynı şekilde burası da ne olur? kırk beş derece olur. kırk beşi gören uzunluk altı ise burada da kırk beşi gören uzunluk altı olur. X uzunluğu altı metredir diyor. Cevap A şıkkıdır. otuz dördüncü soru. Aşağıda bazı doğru parçaların uzunlukları verilmiştir. Buna göre doğru parçaların hangileri ile bir üçgen çizilebilir diyor. Birinci ifadeye baktığımız zaman kenar uzunluklarını kırk santim, diğer kenar uzunluğu altmış santim, diğer kenar uzunluğu bir metre, onu da yüz santim diye yazalım. Şimdi böyle bir üçgen oluşur mu arkadaşlar? Bir üçgenin oluşabilme şartı bir herhangi bir kenar arkadaşlar, örneğin altmış kenarı diğer iki kenar farkıyla toplamı arasında mı değil mi ona bakacağız. Diğer iki kenar yüzde kırkın farkı ne yapar? altmış yapar. Toplamı ne yapar? yüz kırk yapar. Dikkat edersek altmış küçük altmış bu eşitlik sağlandı mı? Sağlanmadı. O zaman birinci ifade üçgen belirtmez diyoruz. Şimdi ikinci üçgene bakalım. İkinci üçgen içinde kenar uzunluklar altmış santim, yetmiş santim ve bir metre yani yüz santim diye yazdık. Burada da yine herhangi bir kenar diyoruz. Örneğin yetmiş santimi ele alalım. Diğer iki kenarın farkı ve toplamı arasında mı değil mi? yüzde altmışın farkı kırk ediyor. yüzde altmışın toplamı yüz altmış yapıyor. Dikkat edersek burada yetmiş, kırk ile yüz altmış arasında değer alıyor. Bu ifade nedir? Doğru. İkinci ifade üçgen oluşturur diyoruz. Şimdi üçüncü ifadeye baktığımız zaman arkadaşlar. Üçüncü ifadede de kenar uzunluklar yetmiş santim, seksen santim ve iki metre yani iki yüz santim diye vermiş. Şimdi burada da üçgen oluşturur mu? Şimdi sekseni ele alalım diyoruz. Diğer iki kenarın farkıyla toplamı arasında mı ona bakıyorum. iki yüz ile yetmişin farkı ne yapar arkadaşlar? yüz otuz yapar. Toplam ne yapar? iki yüz yetmiş yapar. E, dikkat edersek bu eşitlik sağlandı mı? Hayır, sağlanmadı. O zaman üçüncü ifade üçgen belirtmez diyoruz. Cevap yalnız iki diyoruz. otuz beşinci soru. Kare biçimdeki bir kumaş kenarlarından iki santim uzaklıktaki noktalardan aşağıdaki gibi kesilerek küçültülüyor. Son durumda kumaşın alanı yetmiş iki santimetre kare azaldığına göre çevresi kaç santimetre azalmıştır diyor. Küçük karenin ben bir kenarına x dersem dikkat edelim, buradan iki santim, aynı şekilde buradan da iki santim kesilmiş. O zaman büyük karenin bir kenarı x artı dört oluyor. Şimdi büyük karenin alanı yazarsa büyük karenin alanı x artı dördün karesi olur. Eksi diyoruz. Küçük karenin alanı da nedir? X'in karesi olacaktır.
Fark yetmiş ikiye eşittir diyoruz. Bundan açılımını yaparsak birincinin karesi x kare artı birinci ile ikinci çarpımının iki katından sekiz x artı dördün karesi de ne yapar? on altı yapar. Eksi x kare dediğimiz ifade yetmiş ikidir diyoruz. Buradan x kareler birbirini götürecektir. sekiz x olacak. E, artı on altı da diğer tarafa eksi on altı olarak geçer. Yani yetmiş iki eksi on altı da elli altıya eşittir diyoruz. sekiz x elli altı ise x dediğimiz ifade yedi olur diyoruz. Şimdi küçük karenin bir kenarını bulduk yedi. Büyük karenin bir kenarı da nedir? X artı dörtten on bir oluyor. Soruda bize ne diyor? Çevresi kaç santimetre azalmıştır? Büyük karenin çevresi ne yapar? dört çarpı on birden kırk dört santim yapar. Küçük karenin çevresi ne yapar? dört çarpı yediden yirmi sekiz yapar diyoruz. Şimdi ne kadar azalmıştır diyoruz. kırk dört eksi yirmi sekiz kadar azalmıştır. Buradan da cevap on altıdır diyoruz. otuz altıncı soru. Ön yüzü mavi, arka yüzü sarı olan dikdörtgen biçimindeki bir kağıt şekil birdeki gibi kesikli çizgi boyunca katlanıyor. Katlama sonucu sarı kısmın alanı on santimetre kare, mavi kısmın alanı on beş santimetre kare olan şekil ikideki kare oluşmuştur. Dikkat edersek bu şekil iki bir kareymiş. Karenin alanı ne oluyor? on ile on beşin toplamı yirmi beş santimetre kareymiş. O zaman karenin bir kenar uzunluğu beş santim olur. Aynı şekilde burası da beş santim olur diyoruz. Şimdi katlanmış şekli biz tekrar açtığımız zaman eski haline dönüştürüyorum. Ne olacaktır? Buradaki alan on, burası da aynı şekilde on olur. Peki dikdörtgen alanı ne oldu? on beş, on, yirmi beş, on daha otuz beş oldu. Dikdörtgen alanı otuz beş ve dikdörtgen bir kısa kenarı beş oluyor. Peki uzun kenarı ne olacaktır? X dediğimiz zaman dikdörtgen alanı iki dik kenarın çarpımıdır. Yani beş çarpı x dediğimiz ifade otuz beşe eşittir diyoruz. Buradan x uzunluğu yedi santimdir diyoruz. Cevap B şıkkıdır. otuz yedinci soru. Aşağıda dik üçgen biçimindeki A parçası ile dik yamuk biçimindeki B parçasından oluşan bir yapbozun iki farklı görünümü verilmiştir. A parçası B parçasının üzerine şekil birdeki gibi yerleştirildiğinde oluşan dik üçgenin kenarı on iki santim oluyor. A parçası B parçasının yanına şekil ikideki gibi yerleştirildiğinde oluşan şekil bir kare olmaktadır. Buna göre karede soru işaretiyle gösterilen kısmın uzunluğu kaç santimetredir diyor. Öncelikle arkadaşlar biz buradaki uzunluğa x dersek A parçasının yüksekliği x. Aynı şekilde burada da A parçasının yüksekliği x oluyor. Şekil iki bir kare olduğundan dolayı burası da aynı şekilde x olacaktır. Burası da aynı şekilde x olacaktır. Peki burada dikkat edersek dik yamuğun yüksekliği x, aynı şekilde buradaki dik yamuğun yüksekliği de x oluyor. iki x dediğimiz ifade on ikiye eşittir.
Dolayısıyla x dediğimiz ifade altı santim olur diyoruz. Şimdi x'e altı değerini yazalım. Burası altı, burası altı. Bunları burada da yerine yazarsak bunlar altıya altı. Burası da nedir? altı. Peki burada arkadaşlar bu uzunlukta altı diye yazarsak, dikkat edersek burada bir temel benzerlik var. X'in iki x'e oranı, yani bir bölü iki benzerliği var. O zaman burada da bir bölü iki benzerliği olacak. altı ise buradaki uzunluk üç olur. A'nın kısa kenar uzunluğu da üç oldu. Kareden dolayı buradaki uzunluğumuz da altı santimdi. Dolayısıyla soru işaretiyle gösteren kısmın uzunluğu da üç santim olur diyoruz. Cevap C şıkkıdır. otuz sekizinci soru. Birbirine eş kareler ile birer köşeler çakışacak şekilde aşağıdaki gibi yerleştirerek alt kenarları ile düzgün bir çokgen oluşturulmuştur. Daha sonra bu karelerin boşta kalan köşeler kırmızı çizgilerle birleştirerek en dışta on sekiz kenarlı bir çokgen elde ediliyor. Buna göre düzgün çokgenin bir iç açısının ölçüsü kaç derecedir diyor. En dıştaki bir düzgün on sekiz gelmiş. Öncelikle üç yüz altmışı on sekize böldüğümüz zaman, kenar sayısına böldüğümüz zaman dış açıyı buluyoruz. Dış açımız yirmi derece olur. Dış açı yirmi ise o zaman iç açı yüz altmış derece olur diyoruz. Peki buraya baktığımız zaman burada bir kare var. Karede bütün kenarlar nedir? Eşit ve köşeler nedir? doksan derece. Buradaki iç açı da yüz altmış derece olması için buradaki açımız yetmiş derece olur diyoruz. doksan artı yetmiş yüz altmışı verir. yetmiş ise ikizkenardan dolayı buradaki açı da aynı şekilde yetmiş derece olur diyoruz. yetmiş, yetmiş toplamı yüz kırk. Buradaki açı da kırk derecedir diyoruz. Burası doksan dereceydi. Burası da doksan dereceydi. Burada bir tam açı var. Toplam üç yüz altmış olacak. doksan, doksan toplamı yüz seksen. kırk ise o zaman buradaki açımız yüz kırk derecedir diyoruz. Cevap D şıkkıdır. otuz dokuzuncu soru. Ayrıtları A B C birim olan bir dikdörtgen prizmanın hacmi A B C çarpımıyla hesaplanır. Şekildeki kare dik prizmada diyor. Kare dik prizmada taban karedir. X dersen burası da X olacaktır. Şimdi soruda diyor ki kırmızı renkli ayrıta paralel olan ayrıtların uzunluklar toplamı on ikidir. Kırmızıya paralel olan ayrıtlar hangileri? Bir burası var X'tir. Bir burada var. Burası da X'tir. Bir de arkası burada bir ayrıtımız var. Burası da nedir? X'tir diyoruz. Peki kaç tane paralel ayrıt var? bir, iki, üç tane var. üç tane X dediğimiz ifade on ikiye eşittir. Buradan X dediğimiz ifade dört olacaktır. Daha sonra arkadaşlar mavi renkli ayrıta paralel olan ayrıtların uzunluklar toplamı on sekiz. Maviye paralel olan ayrıtlar hangileridir? Bir bu ayrıtımız var. Y dersem buradaki ayrıtımız var. Burası da Y. Aynı şekilde burası da var. Burası da Y. Kaç tane var? Maviye paralel olan ayrıtlar üç tane var. Yani üç tane Y oluyor. Neye eşittir?
on sekize eşittir diyoruz. Buradan y dediğimiz ifade de altı olacaktır. Şimdi soruya baktığımız zaman kare dik prizmanın taban uzunlukları dörde dört oluyor. Yüksekliği de ne oluyor arkadaşlar? altı oluyor. Hacmini yazarsak ve hacim eşittir diyoruz. Taban alan arkadaşlar dört çarpı dört diyoruz. Yükseklikte altı diyoruz. Buradan yirmi dört çarpı altıdan yüz yirmi dört santimetre küptür diyoruz. Cevap D şıkkıdır. kırkıncı soru. Aşağıdaki şekil dikdörtgenler prizması biçimindeki bir cisimden dikdörtgenler prizması biçimindeki bir parçanın kesilip çıkarılmasıyla oluşmuştur. Cismin bazı ayrıtlarının uzunlukları birim cinsinden üzerine yazılmıştır. Bu cismin hacmi altmış dört birim küp olduğuna göre yüzey alanı kaç birim karedir? Öncelikle kesilen parçayı gösterirsek arkadaşlar, kesilen parça buradaki parçadır. beş ise buradaki uzunluk da beş olacaktır. üç ise buradaki uzunluk iki olur. Aynı şekilde dört ise buradaki uzunluk da dört olacaktır. iki var. O zaman buradaki uzunluk da iki. Burada bir kare dik prizma oluşuyor arkadaşlar. Peki büyük parçanın hacmi için buradaki yükseklik arkadaşlar x olsun. Büyüğün hacmini yazalım öncelikle. Taban alanı arkadaşlar beş çarpı dört diyoruz. Yükseklikte nedir? X diyoruz. Eksi diyoruz. Yani çıkarılan, kesilen parçanın hacmini yazarsak taban alanı iki çarpı iki diyoruz. Yükseklikte nedir? X diyoruz. Bunların farkı neye eşittir? Kalan hacmi verir. altmış dördü verecektir. Burası yirmi x. Burası da dört x, on altı x olur. on altı x eşittir altmış dörtten x eşittir arkadaşlar dört olur diyoruz. Şimdi x'i bulduk. Burası ne? dört diye. Şimdi soruda bizden ne istiyor? Soruda bizden arkadaşlar cismin yüzey alanı kaç birim karedir diyor. Şimdi buradaki ön yüzeyin alanına bakarsak beş çarpı dörtten yirmi olacaktır. Eksi neyi çıkaracağız? iki çarpı iki çıkarılan bu kısım iki çarpı iki, dördü çıkardığımız zaman ön yüzeyin alanı on altı olur. Ön yüzeyi on altı ise arka yüzeyi de on altı olacaktır. on altı artı on altıdan otuz iki olur diyoruz. Peki alt taban yüzeyine baktığımız zaman alt taban bir kare oluyor. dört çarpı dört oluyor. O da ne yapar? on altı oluyor alt taban on altı. Peki yan yüzeye baktığımız zaman bu yan yüzeyde arkadaşlar x dörttü. Burası da aynı şekilde dört. Bir dikdörtgen oluşuyor. beş çarpı dörtten yirmidir diyoruz. Peki şimdi buraya bakarsak üç çarpı dört buradaki dikdörtgen alanı on iki olur. Aynı şekilde iki çarpı dörtten buranın alanı sekiz oluyor. Buranın alanı da aynı şekilde sekiz oluyor. Buranın alanı da nedir? sekiz oluyor. Bunları toplarsak sekiz burası, sekiz burası on altı, sekiz de burası yirmi dört, on iki de burası otuz altı olur diyoruz. Bunların toplamını aldığımız zaman arkadaşlar yüz dört birim karedir diyor. Cevap E şıkkıdır.